Efendim ben Sırbistan'a gittim ve Novi Bazar'daki yemeklerimizi inceledim. Yani Müslüman Türk yemekleri diyebiliriz, Türk mutfağı diyebiliriz, Osmanlı mutfağı diyebiliriz. Novi Bazar'da bu gördüğünüz sarı taze fasulyeleri gördüm. Şimdi ben bunu Trakya bölgesinde Kırklareli ve Lüleburgaz'da da görmüştüm. Çünkü Trakya macırları bu fasulyeyi ekip biçiyorlar. Muhtemelen bu fasulye Balkanlardan bize gelmiş fasulye diyorum. Yeşil fasulyenin kardeşi aslında. Bu arada bu fasulyeden bugün zeytinyağlı yapabilirsiniz. Bunu kavurup yoğurtlu salatası da çok yakışır. Ama ben size Bolu usulü bir fasulye çorbası yapacağım. Buna yağlı sarı fasulye de derler Trakya'da. 500 gram kadar taze sarı fasulyeyi şöyle ayıkladıktan sonra yarım santim yarım santim kalınlığında bir güzel doğradım. 3 yemek kaşığı dolusu böyle bir süzme yoğurdum var, dolu dolu. 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı kadar un, bunlarla meyane yapacağım. Şimdi Bolu'da aslında çok soğan katmazlar ama soğan mutfağın kraliçesi olduğu için ben soğan kullanacağım. Zeytinyağı kullanacağım, biraz tereyağı. Bir de çok böyle beyaz bir yemek olacak, biraz renk katayım dedim. Evde 4-5 tane de gördüğünüz gibi çeri domates buldum. Bunları da ince ince doğradım. Bir de bunları kullanacağız. Bolu usulü bir fasulye çorbası yapacağız. Yeşil fasulyeyle de yapabilirsiniz. Sahrap Soysal zeytinyağı kullandım. Dikkatinizi çekerim efendim. Sonra ben tereyağını hani çok fazla da kullanmıyorum bu çorbalarda ama olsun. Yine bir yarım kaşık kadar tereyağını da ilave edelim. Dediğim gibi Bolular çok fazla soğan kullanmazlar bu çorbada ama bazıları kullanıyor, onu gördüm çünkü. Zaten su gibi olacak, içinde kaybolacak. Sadece aromasını alacaksınız. Soğanı şöyle bir attıktan sonra hiç uzun uzun kavurmuyoruz. Hemen fasulyelerimi ilave ediyorum ben. Bu gördüğünüz doğal, genetiğiyle oynanmamış muhteşem sarı fasulyeler. Şimdi bu arada kavrulmaya devam ederken şu çerileri de koyalım. Çok fazla hiç kavurmaya gerek yok. Genelde zaten çok kavurmayalım istiyoruz. Daha sağlıklı bir mutfakta. Şöyle bir hani birbirleriyle karışıp lezzetleri hemhal olsun diye Mevlana öyle söylemiş. Lezzetler katılsın, karışılsın diye şöyle bir karıştırdık. Şimdi gelelim bunun için 4, aslında 3 dedim ama 4 yemek kaşığı kadar oldu. Süzme yoğurdumuz vardı. Bunu daha sonra katacağız bir meyane. 1 yemek kaşığı kadar ben tam buğday unu kullanıyorum. Yulaf unu da kullanabilirsiniz.
Bunları bir karıştıralım. Bu fasulye çorbasının meyanesi oluyor. Bu arada fasulyeler hafifçe hafifçe böyle hemhal oldular. Fasulyelerin üzerine 1 litre kadar sıcak suyum vardı. 1 litre kadar sıcak suyumu ilave ettim. Tencerenin ağzını kapatacağım ve ondan sonra pişmeye bırakacağım. Şimdi kaynamasını beklerken şunu da birazcık çırpalım. Yoğurt, yumurta ve unu bir güzel çırptık. Bunun içine 1 su bardağı kadar da soğuk su koydum ya da içme suyu diyelim biz buna. Şimdi yumuşacık oldu zaten. Ben çünkü kontrol ettim, baktım ve tadı son derece yumuşak. 20-25 dakika kadar kaynattık. Yarım saati de bulabilir. Hiç baharat ve tuz koymadık. Şimdi artık efendim bu da Çankırı tuzu, milli tuzumuz. Bir ara Çankırı tuzum bitmişti. Neyse şimdi getirttirdim. Bu şahane bir kaya tuzu, dağ tuzu. Şahane bir tuz, milli tuzumuz. Şimdi karabiber, hiç korkmayın. Çok az kimyon, ben mutlaka katarım. Zerdeçal biliyorsunuz artık çok kullanıyorum. Zerdeçal da yarım çay kaşığı kadar. Bu arada pul biber çaktırmadan şöyle bir koyalım, toz biber. Baharat için Anadolu'da yemeğin ziyneti derler. Yani altını, gümüşü filan. O yüzden ben de baharatı çok severim. Şimdi meyaneyi koymadan önce esas şunu yapacağız. Çorbanın suyundan alıp bunun içine aktaracağım. Biraz ılıtacağım. Kesilmesin diye, yani top top olmasın diye o kadar. Şimdi artık bu meyanemizi efendim yavaş yavaş tencerenin içine aktarıyoruz. Karıştıra karıştıra yapacağız. Sonra tekrar pişmeye bırakacağız. Çorbamız pişti. Bir 20 dakika, 25 dakika daha pişirdik. Gördüğünüz gibi çok hafif, son derece lezzetli, güzel bir çorba oldu bu. Sebze çorbası benim en bayıldığım çorbalar. Bolulular katmaz ama ben bu çorbaya bulgur veya kinoa katabilirsiniz. Haşlanmış başbaşı bulguru ilave edebilirsiniz. Çok yakışır. İyi ki bu kırmızı çerilerden koyduk. Bu beyaz sarı çorbaya renk kattı. Şimdi bunun üzerine elbette ki dereotu çok yakışır ama bizde böyle maydanoz vardı. Düşünsenize böyle bu sebzeli, yoğurtlu, proteinli, her şeyi olan muhteşem bir çorba oldu. Tabii bunun üzerine ben yerken mutlaka şöyle bir pul biber eklerim. Çok beğeniyorum ben bu <laughs> sarı fasulyeyi. Yağlı sarı fasulye. Zeytinyağlı da yapabilirsiniz. Haşlayıp yoğurtlu salatası da çok güzel olur. Hiç genetiğiyle oynanmamış muhteşem bir yiyecek. Afiyet şeker olsun.